Merhaba arkadaşlar. Bugün size NİMO T V'de nasıl canlı yayın yapılır onu göstereceğim. Play Store'ya giriş yapıyoruz. NİMO T V'yi daha önce ben sizden önce zaman kaybetmemek için giriş yaptım. NİMO T V for Streamer Go Live olarak gözüküyor. Yükle diyoruz. Yüklemesini sağlıyor. Çok basit olarak gözüküyor. Ben bir göz attım sizden önce. Hemen indirmesini sağlasın. Sizinle beraber kurulumunu yapalım. P U B G için gayet güzel bir canlı yayın platformu. Şu an yüklendi. Açılsın. Evet, açıldı. Direkt bana isteği versin. Evet. Evet, şu an verdi. Aç dedim. Böyle güzel bir emojili bir ekranı var. Evet, bana cep telefonu ve şifre diyor. Ben Google üzerinden bağlanacağım. Evet. Evet, şu an bağlandık. Arkadaşlar görüyorsunuz burada e, kaç P ile giriş yapacağınıza dair yazıyor. Örnek veriyorum. Şimdi ana başlık olarak burada görüyorsunuz. Başlık seç diyor. Buraya örnek veriyorum yayın başlığınızı. P U B G Mobile Gaming Play. Bu şekilde yazarak seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Burada e, normalde seçiyoruz. Örnek veriyorum kaç P ile oynayacağınıza dair. Otomatik olarak siz herhangi birini seçmeyin. Buradan örnek veriyorum. Şuradan e, kadraj olarak gösteriyor. Burayı seçiyorsunuz. Sizin internetinizin ne kadar hızlı olduğuna dair. Bana otomatik olarak şimdi hangisini önerecek ona göre size söyleyeceğim. Evet, şu an. Evet, bana yedi yüz yirmi p ile gösterdi. Benim bilgisayarımın internetiyle ilgili ya da ev internetinizin hızına göre. Şu an evet, bunu da devam edeceğim. Burada oyun seç diyor. Örnek veriyorum P U B G Mobile seçiyorum. Bana canlı yayın dilini seç diyor. Bunu da Türkçe'yi seçiyorum. Otomatik olarak. Bütün işlemlerinizi sağladıktan sonra buradan canlı yayına başla olarak belirtiyor. Buradaki istekleri kabul ediyorsunuz.
İkisini de kabul et dediğimiz an otomatik olarak onunla ilgili izin ver seçeneklerini de kabul ettiğinizde sese izin ver, örnek veriyorum kameraya izin verdiği iki seçenek veriyor. İkisine de izin verdiğiniz an otomatik olarak bağlantıya geçiyor. Ben şu an daha önce yaptığım için size örnek olsun diye veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sayfamı beğenip ve paylaşmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.